Merhaba arkadaşlar. Bugün çembersel hareketin son uygulamalarını göreceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, neler öğreneceğiz? Eğimli viraj ve silindir içinde dönen cisim ya da dönen bir silindir içindeki cisim. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Hemen eğimli virajdan başlıyoruz. Nedir bu eğimli viraj? Arkadaşlar belli bir eğim açısı olan virajı almaya çalışan bir araç var burada. Yani şu görünüm aracın arkadan görüntüsü arkadaşlar ya da önden görüntüsü bize doğru geliyor olabilir ya da bu virajı almak üzere böyle gidiyor olabilir. Bu araç bu virajı almaya çalışıyor. Bakalım virajı alma şartları neler? Aracın kütlesini M olarak düşündüğümde ilk neyi yazıyorum arkadaşlar? Bu aracın yere göre ilk ağırlık kuvveti vardır. Öyle değil mi arkadaşlar? Fizikte en temel kuvvet ağırlıktır dedik. Hemen ağırlığını işaretledim mg. Daha sonra ne yapıyorum? Bu eğimli virajla arabanın birbirine temas ettiği yolda, temas ettiği yerde bu zeminin araca bir N tepki kuvveti var. Şimdi o tepki kuvvetlerini bileşenlerine ayırdığımızda arkadaşlar, bakın bu x eksenindeki bileşeni, bu da y eksenindeki bileşeni. Bunlardan arkadaşlar hangisi içeriye doğru dönen net kuvvettir? Nx. İçeriye doğru dediğimiz, bakın arkadaşlar bu şu şekilde, yani buranın sonunu almaya çalışıyor. Yani virajın yarıçap kısmı, daire çizeceği, çember çizeceği kısım bu tarafta. Yani bu tarafa doğru kıvrıldığına göre araba, iç kısım bu tarafa arkadaşlar. O yüzden içeriye doğru yönelmiş olan net kuvvet Nx'tir arkadaşlar. Ny kime eşit olacak? Nx içeriye doğru net kuvvetse Ny'yi de aşağıdaki mg dengeleyecek arkadaşlar. Ny'yi nasıl yazarım? N çarpı kosinüs teta. Bu kime eşit olacak? M çarpı G'ye eşit olacak arkadaşlar. Geliyorum buna. Bu neydi? İçeriye doğru yönelen net kuvvet. Bu da kim? N çarpı sinüs teta. Kime eşit arkadaşlar bu N sinüs teta? F merkezcile eşit. Şimdi bu cismin üzerine, aracın üzerine etki eden kuvvetleri şu şekilde toparladım arkadaşlar. Buradan sonra ne yapacağım? Merkezcil kuvvetin değerini yazalım ve bir oranlama yapalım arkadaşlar. Şundan başlayayım. N çarpı sinüs teta.
Eşittir F merkezcil için ne yazayım? M V kare bölü R olsun arkadaşlar. M V kare bölü R ile dönmeye çalışıyor. N cos theta. Bunu da düzenleyelim arkadaşlar. M çarpı G olarak şöyle yazayım. Burada ne yapacağım ben? Bu ikisini taraf tarafa bir oranlayalım arkadaşlar. Buradan güzel bir denklem gelecek bize. Kimi arıyorum ben burada? Aracın güvenli bir şekilde dönebilmesi için gerekli olan hız. Ne kadar büyüklükte bir hızla dönmeli onu arıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle oranlayalım. N'ler gitsin. M'ler gitsin. Ne oldu arkadaşlar? Sinüs teta bölü kosinüs teta. Şuraya alıyorum hemen. Sinüs teta bölü kosinüs teta eşittir V kare bölü RG mi gelir buradan arkadaşlar? Şu sinüs teta bölü kosinüs teta'yı ben ne olarak yazabilirim? Tanjant teta olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Hemen şöyle alalım öyleyse. Devam edeyim arkadaşlar. Sinüs teta bölü kosinüs teta yerine tanjant teta eşittir V kare bölü R çarpı G diyorum. Buradan da V kareyi çekecek olursam arkadaşlar V kare eşittir R çarpı G çarpı tanjant teta. Bakın bu teta dediğimiz arkadaşlar eğim açısıdır. Bize sorularda eğimli bir virajın diklik açısı ya da eğim açısı diye bunu verebilir arkadaşlar. Bu virajın eğim açısıdır. Ne kadar dik olduğunu gösteren açıdır. Bakın geçen dersimizde söylediğim şeyi yine söylüyorum arkadaşlar. Şu kuvvet diyagramlarını güzel bir şekilde bilin. Bu zaten soruları çözdükçe ezberinizde kalacaktır. Ama direkt bunu ezberlemeye çalışmayın. Dediğim gibi siz çözdükçe çözdükçe zaten bir bakacaksınız bunlar sizin ezberinizde kalmış olacak. Ama ilk öğrenme aşamasında bunları ezberlemeye çalışmayın. Bakın nereden getirdiğimiz belli. Burayı şöyle güzelce öğrenelim arkadaşlar. Bu eğimli viraj. Şimdi geliyoruz bir de silindir içinde cisim. Arkadaşlar omega hızıyla dönen bir silindir var. Bu silindirin içinde de M kütleli bir cisim olsun. Şimdi bu cismin düşmeden bu silindirin içinde dönebilme şartı neymiş bakalım. Cismin düşmemesini istiyorum arkadaşlar. Cisim düşmeden silindirin içinde dönecek. Acaba nasıl dönebilir? Şimdi hemen yerlerine bir yazalım arkadaşlar. Bu cismi düşürecek olan ağırlık nedir? Nereye düşecek? Yere. Kimin etkisiyle düşer? Ağırlığının etkisiyle bu aşağı düşmeye çalışır.
Peki bunu düşürmeyecek olan kim arkadaşlar? Burada tabii ki bunu dengeleyecek ne vardır? Bir yüzey sürtünmesi vardır arkadaşlar. Bunu düşürmeyecek olan sürtünme kuvvetidir. Yani burada benim yazacağım şart ne sevgili arkadaşlar? Sürtünme kuvveti bu cismin ağırlığından büyük veya en az eşit olmalı ki bu cisim düşmeden dönebilsin. Şartımız F sürtünme büyük eşittir mg. Sürtünmeli yatay virajı hatırlayın. Aynı mantığımız arkadaşlar. Bakın sürtünme kuvveti bu ağırlıktan en az eşit veya ağırlıktan büyük olmalı. Ne kadar büyük olursa o kadar güvenli bir şekilde döner ama en azından eşit olmasını istiyoruz. Bu eşitliğe göre şimdi biz denklemimizi elde etmeye çalışalım. Eşitlikten alayım. En az F sürtünme eşittir mg olmalı dedik. Buradan bir tutalım bakalım. F sürtünmeyi açıyorum. K çarpı N eşittir M çarpı G. Peki arkadaşlar bakıyorum burada N dediğimiz şey ne? Burada cismi içeriye doğru çekmeye çalışan yani merkeze yönelen kuvvet nedir arkadaşlar? F merkezcil. Peki cismin zemine uyguladığı, bu duvara uyguladığı tepki kuvveti de tam neye eşit olacak arkadaşlar? Buna eşit olacak. O yüzden burada ne diyorum? N yerine kimi yazacağım arkadaşlar? Tepki kuvveti kime eşitmiş? F merkezcile eşit. O zaman K çarpı F merkezcil eşittir M çarpı G diyorum. Hemen düzenleyelim. K çarpı omega yazmışız burada. Bu sefer omega'ya göre düzenleyelim arkadaşlar. M omega kare R eşittir M çarpı G. Şöyle gittiğinde bunlar ne gelir? K çarpı omega kare R eşittir G ise omega kare buradan ne gelecek arkadaşlar? G bölü K çarpı R. Dediğim gibi sonu ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Buradan çizgisel hızı da bulabiliriz isterseniz. Hemen onu da şuraya yapalım isterseniz. Çizgisel hızın değerini de bulalım. K çarpı M V kare bölü R diyeceğim bu sefer. O da yine MG'ye eşit olacak. M'ler gidiyor. V kare buradan ne gelecek arkadaşlar? R, G bölü K gelecek. Yani bize soruda hangisini istiyorsa biz onu çekeriz. Yani bu son kısımları ezberlemeyelim dediğimiz bunun için diyoruz arkadaşlar. Ha yine diyorum siz soruları çözerken bunları zaten hafızanıza almış olacaksınız. Ama önemli olan hani bir kuvvet diyagramı isterse bizden ösym bu şekli bileceğiz. Bu şekli bildikten sonra zaten soruyu ona göre sonuçlandırıyoruz. Bakın buralarda da yine ne görüyorum arkadaşlar? Eğimli virajda da aynı şekildeydi. Bu silindir içinde dönen cisimde de bu hızlar yine neye bağlı değil arkadaşlar? Bakın kütleler gidiyor.
Kütleye bağlı değil. Bir öncekinde de bağlı değildi kütleye, öyle değil mi? Hemen alalım onu da. V kare eşittir RG tanjant teta dedik. Burada da yine arkadaşlar kütleye bağlı değil. Yani bunları sonuç olarak yorumlayabiliriz. Elde ettiğimiz formülden sonuçları yorumlayabiliriz. Ama dediğimiz gibi işin püf noktası şuralarda bitiyor arkadaşlar. Şu diyagramı güzel bir şekilde gördükten sonra bütün soruların sonucuna çok rahatlıkla ulaşırsınız. Evet, kağıdımı değiştiremiyorum. Değiştirdim. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Örneklerimiz var. Eğimli virajla alakalı şöyle bir örneğimiz var. M kütleli bir aracımız var arkadaşlar. Bu yolu almaya çalışıyormuş. Bakalım nasıl almaya çalışıyormuş. Yarıçapı 30 metre olan sürtünmesiz eğimli viraja giren araç. Yolda sürtünme var mı? Yok. Sürtünmesiz eğimli viraja giren araç virajı güvenle dönüyormuş arkadaşlar. Buna göre aracın maksimum hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? Bu eğimli virajda hemen alıyorum kağıdımı. Eğimli virajda bakın ne yapmıştık? Bileşenlerini ayırdık, kuvvet bileşenlerine. En son bunu kullanacağım. Siz ne yapacaksınız? Soruyu görünce hemen bu bileşenlerini ayırma işlemi. Sonra hop sonuca geldim. Sonuca geldikten sonra bakın V kare eşittir RG tanjant alfayı yazabilirim. RG tanjant alfa. Hemen yazalım yerine. Yarıçapı kaçmış? 30. G'yi kaç vermiş bize? 10. Tanjant alfa, bu ne demiştik? Eğim açısı, diklik açısı. Zaten tanjant dediğimiz şey geometride nedir? Eğimi verir bize. Oradan da aklımızda kalıyor zaten güzel bir şekilde arkadaşlar. Tanjant demek de sinüs bölü kosinüs demek. Öyleyse buraya ne yazacağım? 0,6 bölü 0,8. Evet, devam ettireyim hemen. Şu virgüller gitsin. 6 ile 8'i sadeleştiriyorum. Pardon, 3'e 4. Devam edelim. Şöyle düzenleyeyim. 30 çarpı 10 çarpı 3 bölü 4 olsun arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yapalım. 10 ile 4'ü sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm. 5. Şunu da tekrar 2'ye böleyim. 15. Ne oldu arkadaşlar? 15 çarpı 15 eşittir V kare. Öyleyse V'miz buradan ne geldi arkadaşlar? V eşittir 15 metre bölü saniye. Eğimli viraj soruları bakın bu şekilde karşımıza gelir arkadaşlar. Zor değil, bilmemiz gereken kuvvet diyagramından zaten buraya geliyoruz. Gelelim Dönen silindir içindeki cisim. Cisim silindir içinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Düzgün çembersel hareket yapıyor. Cisimle silindir yüzeyi arasındaki K'nın yani sürtünme katsayısının en küçük değeri nedir demiş arkadaşlar. Ne yazıyordum bunun için? Fs büyük eşittir mg olacak diyordum. Hemen şekil üzerinde de bir gösterelim arkadaşlar yine. Aşağı doğru mg vardı. Az önce göstermiştik. Bir daha yine şuraya alayım. Bu çok önemli çünkü. Yukarıya doğru bunun düşmesini engelleyen de ne vardı arkadaşlar? F sürtünme vardı. Ne diyorduk burada? F sürtünme büyük eşittir mg olacak. Bize en küçük değeri dediği için biz nereden tutalım? Eşitlik kısmından tutalım arkadaşlar. Fs eşittir m çarpı g diyorum. Hemen açıyorum. K çarpı N eşittir M çarpı G. N yerine ne yazacağım? N yerine ne yazacağım? İçeriye doğru kim vardı? Merkezcil kuvvet. Öyleyse N yerine merkezcil kuvveti yazıyorum. Şöyle şuradan devam edeyim. K çarpı N yerine F merkezcili alıyorum. Eşittir M çarpı G. Hemen yerine koyalım. M açısal hızı vermiş. Açısal hız cinsinden yazayım. Omega kare R eşittir M çarpı G. M'ler gitsin arkadaşlar. K çarpı 10'un karesi çarpı 1 eşittir G'yi de 10 aldım. K çarpı 100 eşittir 10 sa K buradan ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 10 yani 0,1. K'nın birimi var mıdır? Yoktur. K'yı da 0,1 olarak bulduk. Bakın bize burada K'yı vermiş olabilirdi. Açısal hızı da sorabilirdi. Bu sefer de bir farklılık olsun dedik. K'yı istedik arkadaşlar. Bu şekilde karşımıza çıkabilecek soru tarzları bellidir. Soru tarzı belli olmasa ne olur arkadaşlar? Hiçbir şey olmaz. Yeter ki şuralarda çizdiğimiz kuvvet diyagramlarını anlayın. Konunun mantığını anlayın. Fizik öğrenirken arkadaşlar birinci yapmanız gereken şey konuyu kavrayacaksınız. Konunun mantığını anlayacaksınız. Asla ezber yapmaya kalkmayın. Soru tipi üzerinden ezber yapmaya kalkmayın. Mantık üzerinden ezber yapmaya kalkın. Bakın şu gösterdiğimiz diyagramlar mesela bu konu için bu işin mantığı budur. Dikkat edeceğimiz ilk nokta bu. İkincisi şekli hayal etmeye çalışın arkadaşlar. Fizikte soru çözerken şekli gözünüzün önüne getirip hayal etmeye çalışın. O zaman daha kolay yorumlarsınız. Üçüncüsü ösym tarzı dediğimiz olayı unutmayın arkadaşlar. Yani çözdüğünüz sorularda, kullandığınız kaynaklarda kriteriniz bu olsun. Siz olimpiyatlara falan hazırlanmayacaksınız ya da çok basit anlamda öğrenip geçmeyeceksiniz. Siz ÖSYM'nin tarzı şeklinde gelen soruları cevaplamak zorundasınız. Bunun için de işin mantığını anlasanız yeterli sevgili arkadaşlar.
Evet, düzgün çembersel hareket ve akabinde çembersel hareketi bitirdik arkadaşlar. Videolarımı izleyip istifade ediyorsanız, beğeniyorsanız desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. İnşallah beraberce fiziği anlamak üzere yola çıktık. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.